Toksik maddeye karşı bir maske daha ürettik. Papatyalı. Gri, grimsi beyaz papatyalı. Evet, papatya ile ilgili birçok klinik araştırmalar yapılmıştır. Entgiftet, entschlactet. Yani vücuttaki toksik maddeyi ne yapıyor? Atıyor, temizliyor. Vücudu zehirden, ağır metallerden, kimyasallardan, zehirden temizliyor. Aa, nereden biliyorum diyeceksiniz. Sormakta haklısınız. Çünkü bugün herkes her şeyi söylüyor. Biz ama klinik araştırmasına dayanıyoruz. Efendim, Gießen Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kienholz yaptığı araştırmalarda papatyanın bakterilerin üretmiş olduğu toksik maddeyi, zehiri absorbe ettiğini belgelemiştir. Kienholz. Hangi üniversiteden? Gießen Üniversitesi'nden. Yine Profesör Doktor Kienholz yapmış olduğu araştırmalarda stafilokokun, streptokokun bakterilerin üretmiş olduğu toksik maddeyi zararsız hale getirdiğini belgelemiştir. Güzel çalışma yapmış. Papatya ile ilgili Profesör Doktor Schilcher Schilcher, bu da Alman, yapmış olduğu araştırmalarda papatyanın kramp çözücü olduğunu belgelemiş. Kramp. Papaverinden daha etkili ve yan etkisi yok. Papatyanın birleşimindeki etken maddeler. Birçok etken madde var. Biz de ne yaptık? Vücudu yine toksik maddelerden emici, güzelleştirici papatyalı maske ürettik. Papatyalı. Papatyalı ve gri kil. Özel bir karışım.